Kızımın intikamını aldım. Hadi görüşürüz Melekciğim. Yangın alarmı çalıyor. Yangın çıkmış okulda herhalde. Arkadaşlar yangın çıkmış. Herkes dışarı, okulda yangın çıktı. Hadi arkadaşlar dışarı çabuk bahçeye. Kızım hadi hızlı olun. Selin, Ceyda hadi. Kimse kalmadı değil mi içeride? Hayır hocam. Hocam biz Melek nerede? Melek nerede hocam? Melek yok. Nasıl yok? İçeride mi kaldı Melek? Hocam gelip bakacağım ya bir şey olursa arkadaşımıza. Hayır, kendinizi riske atmayın. İtfaiye geliyor şimdi, bakacaklar. Nasıl içeride kaldı ya? Hocam Melek'e bir şey olacak. Nasıl çıktı bu yangın? Anlam veremiyorum şu an.
Okulunuzda yangın çıkmamış ama tuvalette bir öğrenciyi bıçaklanmış halde bulduk. Şu anda ambulans geliyor.
Ne diyorsunuz ya? Ne bıçaklanması? Melek mi bıçaklanmış? Abi ne diyorsun? Allah'ım ne olur bir şey olmasın arkadaşım. Abi ne olur bir şey yapın. Hastaneye ben geliyorum. Biz de geleceğiz hastaneye. Hayır, hastaneye gelmeyin siz arkadaşlar. Bugün dersler iptal. Herkes evine dönsün. Duydunuz mu? Melek bizim arkadaşımız hocam. Selin taksi çağır çabuk. Dur çağırıyorum. Doktor bey nerede arkadaşımız? Ne oldu? Bir şey oldu mu? Nasıl şu an?
Şu an yoğun bakımda beklemeniz lazım.
Durumu nasıl? İyi olacak değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz.
Tamam. Aleyna ne yapacağız? Ne oluyor böyle? Kim yaptı ki bunu? Kesin Melda'nın intikamını alıyorlar kızım. Sıra bize de gelecek o zaman. Şu an bunu düşünmenin sırası değil. Melek içeride canıyla uğraşıyor kızım. Kendini düşünmeyi bırak Ceyda. Kızım nerede? Melek nerede? Ne oldu kızıma? Yoğun bakımda Melek, bekliyoruz. Benim kızım içeride canıyla uğraşıyor. Siz burada bekliyor musunuz? Orası nasıl bir okul ya? Elini kolunu sallayan içeri girebiliyor musunuz? Nasıl müdürsünüz? Okula ben daha yeni geldim. Kelimelerinize dikkat edin. Okutmasaydınız o zaman kızınızı bu okulda. Kızım iyileşsin, kızımı o okuldan alacağım zaten, merak etmeyin. Biz Melek'in arkadaşlarıyız, merhaba. Ne yapayım arkadaşıysanız? Ha madem arkadaşıydınız, koruyacaktınız o zaman kızımı. Siz içeride baloda dans ederken benim kızımı bıçakladılar. Biz nereden bilelim böyle olacağını be, ne diyorsun? Terbiyesizleşme, benimle doğru konuş. Ne diyorsun ya, hastanedeyiz, kızının yanındayız. Nasıl bir annelik bu be? Yeter, benim kızım içeride canıyla uğraşıyor. Siz burada ne diyorsunuz ya? O kızıma bunu yapanı bulacağım ve hayatını mahvedeceğim. Duydunuz mu? Tamam hanımefendi, isterseniz kantinde oturun, gerilmeyelim lütfen. İçeride olan benim kızım. Siz gidin kantinde oturun ya. Ben bu kadını yolarım. Tamam bırak şu an, bak Melek için susalım tamam mı? Gel dışarı çıkalım, az hava alalım. Tamam gidelim. Evet benim, buyurun. Hayır, okulumuza okul dışında hiç kimse giremez. Bu olay okulun içinde gerçekleşti.
Melek nerede? Nasıl durumu? Bekliyoruz, yoğun bakımda şu an. İnşallah iyi olur. Melek çok iyi bir öğrenciydi. Çok seviyordum onu ben. Uf ya. Ben yetiştirdim. Tabii ki de iyi olacak. Helal olsun. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hanımefendi, sizin kızınız içeride, sizin dediklerinize bakın ne kadar tuhaf. Tuhaftır tabii, geçin oturun isterseniz. Balodan gelmişsinizdir, yorgunsunuzdur şimdi. Sizce bunu kim yaptı? Ben bir şey biliyorum da şu an sırası değil. Ne biliyorsun Ceyda, söyle. Hayır, şu an hastanedeyiz, olay falan çıkarırsınız. Hem de tam emin değilim zaten. Kızım söyle, bir şey yapmayız. Duygu Hoca'yı merdivenlerden Melek itti. Bebeği Melek yüzünden öldü. Duygu Hoca'nın elinde bizim videomuz varmış. Melda'nın öldüğü ana ait. O yüzden tehdit etmiş kızı, Melek de itmiş. Yani Duygu Hoca yapmış olabilir ama bilmiyorum. Ne? Şaka gibi kızım, bize niye söylemedi bunu ya? O kadın yapmış olabilir yani bebeğin intikamını almak için. İnşallah o yapmamıştır. Yoksa o kadını öldürürüm. O kadından ben her şeyi beklerim. Zaten hiç sevmiyorum. Neyse hadi çıkalım hastaneye hadi.
Elimizden geleni yaptık ama maalesef. Başınız sağ olsun.
Ne diyorsunuz? Ne başınız sağ olsun?
Maalesef tekrardan başınız sağ olsun.
Hayır hayır hayır, benim kızım ölemez. Yok yok, ölmedi Melek. Ne oluyor şu an? Aleyna bir şey söylesenize. Hayır ölemez ölemez, o benim arkadaşım. Kim yaptı bunu? Ne oluyor şu an? Ölemez. Allah'ım delireceğim, kafayı yiyeceğim. Başınız sağ olsun. Sizin yüzünüzden oldu. Orası nasıl bir okul ya? Sizin yüzünüzden öldü benim kızım. Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin sizin. Ne yapıyorsunuz? Tamam acılısınız anlıyorum ama kendinize gelin. Siz de yalandan orada ağlıyorsunuz değil mi? Arkadaşınız öldü, gidip kurtarsaydınız o zaman benim kızımı. Ya sen ne saçmalıyorsun? Sen hastasın. Melek sana bunca yıl nasıl dayanmış ya? Yazık senin gibi bir anneye. Defolun gidin hastaneden, istemiyorum kimseyi. Kadın kafadan kırık ya. Şu durumda bile insanlarla tartışıyoruz ya, arkadaşımızın acısını yaşayamıyoruz şu an.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Müdüre hanım, benim kızımı bıçaklayanı bulacaksınız. Duydunuz mu beni? Bulacağız. Bu olay böyle kalmaz. Sakin olun. Zaten mecbursunuz, bulacaksınız. Benim kızım daha okuyacaktı. Benim kızım çok iyi yerlere gelecek. Mekanı cennet olsun. Bu kadın niye ağlıyor? Kesin o yaptı. Şşt. Sus. Halledeceğiz bu kadını kızım. Sus.
E kimse yok bu okulda. Ne oldu yine acaba?
Herkes cenazeye gitti. Melek vefat etti Ferit.
Nasıl vefat etti ya?
Bilmiyoruz. Mutlusun değil mi? Hapisten çıktın tabii. Benim kızım hapise girdi. Mutlusun değil mi Ferit?
Ne benim yüzümden? Gamze zehirlemiş işte, senin kızın zehirlemiş. Artık eski Ferit yok. Benim o hapishanede çektiğimi bir tek ben biliyorum. Bundan sonra herkes tek tek hesabını ödeyecek, duydun mu?
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Melek seni çok özleyeceğim canım arkadaşım.
Kardeşim selamünaleyküm. Aleykümselam, yeni mi geldin? Aynen kanka, yeni geldik. Moruk bir sigaran var mı ya? 2 dakika bir tüttüreyim. Yok kanka, ben sigara kullanmıyorum. Eyvallah, sıkıntı yok kanka. Oğlum okul niye boş? Nerede bu insanlar? Ha, cenaze var da herkes oraya gitti, o yüzden boş. Ha, Allah rahmet eylesin kanka.
Ben senin yüzünden bebeğimi kaybettim. Allah'ın adaleti işte şaşmaz. Neyse iyi oldu. En azından hapise girmekten kurtuldum Melek. Arada bir gelirim mezarını sulamaya. Hadi görüşürüz. Ne yapacağız bu okulda? Daha ilk günden böyle şeyler oluyor ya.
Hocam ben yeni geldim.
Tamam biliyorum, bir saniye, telefonumda şuben yazıyordu. 12D sınıfındasın. Hayırlı olsun ama bugün ders işlenmeyebilir. Sınıfına git istiyorsan, arkadaşlarına falan tanışırsın hadi.
Eyvallah hocam. Hadi görüşürüz.
Ferit. Ferit sonunda kurtuldun hapishaneden. Seni çok özledik.
Ben de sizi çok özledim. E bugüne kadar neredeydiniz? Ha? Ben hapishanedeyken bir kere beni aradınız mı? Bir kere Ferit nasılsın, bir ihtiyacın var mı dediniz mi? Ulan benim yanımda kimse olmadı ya. Kimse benim yanımda olmadı. Ailem bile benim yanıma bir kere olsun gelmedi, biliyor musunuz? Siz arkadaş falan değilsiniz. Ama herkes hesabını tek tek ödeyecek.
Özür dileriz ama inan çok şey oldu Melda öldükten sonra.
Ben sevgilimin cenazesine bile gelemedim. Gerçi yalandan benle sevgiliymiş, orası doğru da. Neyse.
Ferit o gün olanlar için gerçekten özür dilerim. Sana o kolyeyi bilerek aldırttığım için de ayrıca özür dilerim.
Sıkıntı yok Selin. Nasıl olsa geldi geçti. Selam, sigaran var mı?
Var ama gizli, hiçbiri falan görmesin.
Sıkıntı yok, beraber içelim.
Al.
Adım Efe bu arada.
Benim de Aleyna, memnun oldum. Şu Duygu Hoca'nın telefonuna bir bakalım ne var. Yani normal değil bu olaylar. Normal değil. Ne olabilir bunun şifresi ya? Şöyle yapalım. Yok. L, L yapalım. Açıldı. Vallahi açıldı. Bakalım galeride. Bu bir... Demek Melda'nın ölümünde bunların da parmağı var.
Kimin parmağı varmış? He?